Heh, şimdi oldu işte. Hı. Oo, çok güzel. Şu altı var ya. Altını vermiyor. Şuna bak. Altı çok sert. Heh, ay ay hadi hadi hadi.
Geldi mi?
Geliyor. Hah. Çıt dedi ya. Aşı. Şuradan göz çıkaracak. Onu da aldı gitti orada.
Ha.
Bismillah. Şimdi burada mesela. Şunda. Bunu da ayıracağız böyle. Şimdi bunu ben küçültüyorum bak böyle. Şimdi kenarlarından. Şunu.
Kabuktan mı oluyor?
Bu kabuk. Bu kabuk aşısı. Bunu şuraya yapıyor. Yapıyor. Senin siyah şeyin vardır değil mi?
İp mi?
Siyah ipin. Ha. Bunu şimdi buraya güzel sıkacağız Nesrin. Şu şekil.
Hı hı.
Şöyle. Siyah. Ha. Bu neymiş ki? Siyah ip değil mi?
Şey hocamcan bağladı. Sen şunu tut da ben kesen gele.
Bu aynı şey. Şu var herhalde burada.
Meylan.
Şu sağlam ama o. Ha, şu. Ona onu incir şey yapmış.
Al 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 sen şunu ver bakayım.
İncir monte yapmış.
Bir tane yeter mi?
Yeter, uzun olsun ama çok dolayacağım. Buraya incir aşısı yaptık. Göz aşısı bu. Şimdi bunu güzelce siyah şey
Ne değil senin YouTube kanalı?
iple saracağız bunu. Benim mi?
Evet.
Melehat Tufan Çal.
Ha, aynı şeydeki gibi.
Hı hı.
Facebook'taki.
Evet. Ben seni bir tane şeye gönderen, video gönderen oradan bilirsin. Getir getir Nesrin buraya. Ben ederim onu. Şimdi ben saracağım ya. Bunu kesmeyelim. Sen dur, sen ben onu ver.
Ay dur elin keser.
Sen bunu tut.
Şuradan kesiverelim mi?
Ver sen.
Tepesi.
Dur.
Hava almayacak işte böyle. Güzelce sıkı sıkı saracağız bunu.
Bu mor, mor mu?
Bu mor bizim evin önündekinden bu.
Beyaz mı? Hı, tamam.
Beyazları diktim ben. Seneye inşallah onlar ağacından dikeriz. Bu da tutmazsa mor evin önünde var diktim. Bu da tutmazsa bu incir şeydir.
Bu işin tutansı yaprak verir mi bu sene?
Bu sene vermezmiş. Güz.
Öyle mi?
Hı hı. Seneye verirmiş. Yaş durarmış.
Ana.
Seneye veri dedi.
Telefonun güzel senin kamerası.
Telefonu değiştireceğim ben de.
Sadece oraya yerleştirdin kabuk değil mi?
Hı, evet.
Başka bir işlem yok.
Başka işlem yok. İşte o kabuk eskiden öyle olmuyordu işte. Çabuk hemen böyle aldın mı hemen o kabuk hani hemen kabuğu soyulur. Ama bu sene kabuk vermiyor. Havalar şeye gitti ya, değişik olduğundan herhalde.
Artık bu sene küresel ısınma iyice kendini belli etti.
Havalar değiştiğinde işte her şey değişik bu sene, her şey. Mevsimler değişti. Her şey değişti.
Bu sene bu kuraklık ne olur bilmem melat.
Bilmem şey sular bilmiyorum. Sular yok.
Yok.
Bilmiyorum ne olur. Dikiyoruz ama ne olur bilmiyoruz.
Sizin motor yok mu?
Bizim var kuyu var bizim. Tine bak şeye bak. Otur.
Biz yiyeceğimiz kadar ediyoruz ama kuyuda.
Kuyudan değil mi? Tertemiz oluyor.
Ha.
Kuyu daha güzel oluyor ya. Öbür su çok kokuyor geldiği zaman. Çok pis oluyor.
Heh.
Onu kapatalım şimdi. Şöyle çektik değil mi? Bu aşı yaptık böyle. İncir aşısı. Nesrin'in bahçesinde aşı. <laughs> Bakalım.